Borç oranı, şirketin ne kadar borçlandığını ve bunun ne kadar riskli olduğunu gösterir. Bu oranı doğru yorumlayabilirsek, şirketin uzun vadeli kararlarını daha iyi yönlendirebiliriz. Borç oranı, şirketin borcunu toplam varlıklarına oranlayarak bulunur. Bu oran, şirketin borçlarının ne kadarını finanse ettiğini ve ne kadarının şirketin mal ve hizmetlerinden ziyade borç ödemelerine gittiğini belirler. Borç oranı analizi, şirketin finansal yapılarını anlamak için kritik bir araçtır. Yüksek borç oranları, şirketin borçlarını geri ödemekte zorluk çekmesine ve hatta iflas etmesine neden olabilir. Düşük borç oranları, şirketin finansal istikrarını ve kredi riskini artırabilir. Borç oranı, şirketlerin karar süreçlerinde kullanılan önemli bir finansal göstergedir. Örneğin, borç oranının artması, yönetim ekibinin şirketin nakit akışını dikkate alarak harcama kararlarını yeniden gözden geçirmesi gerektiğini gösterir. Borç oranının düşük olması, yönetim ekibi için yatırım veya büyüme planları yapma fırsatı olabileceğini gösterir.